Üstüne çıkabilmenin yolu burasıydı diye hatırlıyorum. Şimdi oraya gideceğim. Geldi mi ki? Hani gelmedi, gözükmüyor bir şey. Bu ne oğlum, niye çekemiyorum geri? Evet. Var mı? Gigan yine yok. Ha, boşuna geldik, yine yok abi. Şu an geziyor ama yine o taraftan mı geziyor acaba? Bakın biraz bekleyelim azıcık. Evet, şu an çıkıyor. Bakalım nereden çıkıyor yola. Heh, buradan gelecek, tamam. Evet arkadaşlar, bunu yapacağız bugün galiba. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olayımız var. Bu Giganrit dediğimiz şey balina, uçan balinamız. Belli bölgelerde belli saatlerde çıkıyor. Onu tekrardan göstereyim. Mesela 2'de bir daha çıkacak. 5'te bir daha çıkacak ama işte sabah mesela geçen geldiğimizde sabah şuradan çıkmıştı. Böyle gidiyordu. Bugün böyle geliyor. Bu tarafa doğru geliyor gibi duruyor. Bakalım bugün galiba yapabileceğiz bu görevi. Ben bunun görevini iptal etmiştim. Daha doğrusu göstermesini kapatmıştım. Nerede lan o? Bu değil. Ha işte şu mesela bu görevde ve bunu kapattım ben. Şimdi işte buradan geçerse üstüne atlayabileceğiz bu sefer. Bakalım. Görevi tekrar açtım. Benden istediği şey zaten üstüne binip oradan bir tane oyuncak mı ne bir şey varmış, onu almak. Çok basit bir görev de. Görevin zorlu kısmı bunun yerini zamanını belirlemek. Yani yoksa çok zor değil aslında görev. Bir de benim çok sevmediğim üstüne atılma olayı var. Kuş olarak üstüne atlamam lazım. Kuşa dönüştüğünüz zaman bazen bug'a giriyor. İnşallah bug'a girmeyiz. Artık ona da bakacağız bakalım. Bu sefer bu tarafa doğru geliyor gibi ya. Olacak mı acaba? Bekleyelim biraz bakalım da. Bu galiba yine bu tarafa dönüyor gibi ya. Yok abi. Normalde böyle geçmesi lazım. Yani şu alttan geçmesi lazım. Biz oraya yine yetişemeyeceğiz gibi duruyor şu an için.
Bilemedim yetişir miyiz? Yoksa dönecek mi? Nasıl olacak? Dediğim gibi belli saatlerde belli yerlerden geçiyor. Geçen sefer mesela bu karşıdan geldi. Böyle geçti. Bayağı uzaktı. Bu sefer yakından geçiyor gibi de bu sefer de buraya döndü. Bak yine bu tarafa dönüyor. Yani buraya gelmesi bir zor olacak gibi yine. Yakalayamayacağız mı acaba ya? Boşuna mı bekliyoruz? Belki de oranın üstünden bu sefer biniliyordur. Çünkü her döndüğü yerde bir yerden biniliyor işte. Bir yerden biniliyor. Muhtemelen oradan şu an atlayabiliyorlar üstüne. Buraya döner mi ya? Bak çıktı bir daha yükseldi alçaldı. Buraya doğru döner mi ya? Önemli olan o. Ha bak döndü gibi ya. Ha geliyor galiba hakikaten. Dur bakalım. Heh buraya dönüyor evet. Hadi. Oluru var gibi. Bugün bunu halledeceğiz galiba. Uğraştırıcı biraz sıkıntılı bir görev. Ben bu oyunda dediğim gibi en sevmediğim şey event görevleri. Çünkü süreleri var her event'ın. Abi bu yani sürekli bir şeyin süresini beklemek çok sıkıcı bir şey, tamam mı? Bundan çok rahatsız oluyorum şu an. Onun dışında oyundan çok da aslında bir şikayetim yok. En büyük sıkıntımız bir şeyleri beklemek. Event'ları beklemek işte. Dungeon'ı beklemek mesela. Bir şeyleri sürekli bekliyoruz yani. Mesela boss keseceksin, tamam mı? Boss'u kesmenin süresi var abi. Sürelerini bekliyorsun. Mesela BDO'da da böyle ama onun tam süreleri belli. Bunda da belli. Onun oturtana kadar çok sıkıntı yaratacak büyük ihtimal. Aa geliyor lan, bayağı yaklaştı bize de. Hadi bakayım bu sefer olacak galiba bu görev. Uçma göre olayını da düzgün baksız yapabilirsek inşallah çözeceğiz. İnşallah takılmayız ya. Beni şu an bir o korkutuyor. Bakalım. Milleti bekleyeyim, atlayacaklar mı? Ben atlayayım mı? Daha alçalır mı bu? Çık gibi lan hala. Dönecek mi? Ne yapacak? Bakalım bakalım. Oğlum çok yüksek hala bu. Alçalmıyor mu?
Evet. Millet atlamıyor hiç. Yükseliyor gibi sanki ya. Yapabileceğiz mi? Ben atlıyorum abi. Hadi inşallah yaparız bu işi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aa, yaptık. Oh. Vallahi bindim ha. Nerede lan bu oyuncak? Bindik üstüne gidiyoruz. Hani nerede ki? Oyuncak var diyordu. Bulabileceğiz mi ki görevi? Aa, bir tane bir şey var burada. Bilmiyorum hiç ne arıyorum ama. Evet, görevi bitirdik. Bak Dunan, evet. Böylece Gigantrik görevini bitirdik. Neydi o? Gigantrit, aynen. Görevi bitmiş oldu. Peki. Onun üstünde başka eventler, olaylar da var bu arada da. Biz şu an bak millet onları kovalıyor büyük ihtimal. Bunun üstünde başka şeyler var yani yapılabilen. Ne yapıyor mesela acaba? İlerleyen bölümlerde farklı görevleri olacak bunun diye tahmin ediyorum ben. Bak mesela gördünüz mü? Hellstone falan varmış. Event farklı görevleri falan olacak benim tahminim. Metal Stone'um yokmuş ya. Bu ne işe yarıyor acaba? Biri de şuraya çıkmış. Orada başka bir şey mi var ki? Dur bakayım. Oy yalnız var ya. İnanılmaz. Yani en tepe noktasındayız şu an.
Neyse bunu da göstermiş olduk. Başka şu an başka bir görev yok bunun. Görevi bitirmiş olduk. Bir tane süreli görevi en azından bitirdik. İkincisi de Morakay işte. Morakay'ı yapmak için yine yarın 4'ü falan beklemem gerekiyor da onu yapmamız çok zor abi. 4'te evde olma imkanım olmadığı için bu imkansız. Burada bir şey daha toplanıyor gibi ya. Şeyler daha toplanıyor, yapılıyor gibi ama artık bilmiyorum. Neyse. Burayla bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Ben atlıyorum buradan. Wine Bless almışız ya. Bura nere lan? Örümceklerin oraya geldik, iyi mi? Takılayım şuraya. Şimdi